Şunları bitirin dediler abi bize.
Ne var?
Hadi.
Hoş geldiniz Filiz Hanım. Şeref verdiniz.
Merhabalar Nail Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ee, son gemi projesiyle ilgili hazırlık çalışmaları başlatıldı efendim. Arzu ederseniz hepsini size gösterebilirim.
Hı hı, tabii.
Buyurun. Bakın efendim, şu geminin benzerlerini
Baba! Gördün mü? Filiz Kervancıoğlu, Sefa Bey'in kızı.
ondan sonra çevireceğiz. Dediğim gibi Filiz Hanım, bu geminin benzerlerini şuraya monte edeceğiz. Sonra da çevireceğiz.
Ya bizi de mi taşıyacaksın Allah Allah?
Biliyorsunuz en iyi mühendislerimizi bu projeye kaydırdık.
Şş.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Buyurun Filiz Hanım, ben size projeyle ilgili daha detaylı bilgi vereyim.
Hı hı.
Şimdi bakın, şurada gördüğünüz gibi
Güzel kız değil mi baba? O kadar zenginliğine rağmen alçak gönüllü ve güler yüzlü. Bana öyle geliyor. Onun yerinde başkası olsa havasından geçilmez şerefsizim.
O kadar beğendiysen isteyelim sana.
Allah'ım git ya insanla kafa bulma be. Yani alçak gönüllü dediysek o kadar da değil. Öyle bir kız bizim gibi garibanın rüyasına bile gelmez paşam.
Niye abi? Sen insan değil misin? Senin o kızı alacak adamdan ne farkın var?
Allah Allah. Gaz verme insana. Neyse.